Tamam.
Bir daha şalgam yapacağım.
Düzeldi.
Neredesin? Hadi gel ya, atıyorum şuraya.
Abiciğim. Dur kulaklığım şey oldu ya. Büzüştü. Onu düzeltiyorum. Kabloları şey oldu. Duyuyor mu beni?
Duyuyorum duyuyorum.
Tamam.
İki kare gizli bir yere atayım mı hemen iki kare?
Hacı. Ta güzel, orası güzel ama fazla gözükmemeye çalış ya, aynen.
İki kare mi atayım?
üç dört kare lan, ne iki karesi?
Dört kare de çok büyük olmuyor. Aa şey alamıyorum işte. Gel üstüm dolu.
Tamam geliyorum geliyorum.
Anne bak. Nasıl bir şey
Maden cenneti lan bura. Etraf ne güzel gözüküyor.
Gelsene be abi.
Koşuyorum lan zaten şu an. Oğlum benim çok güzel gözüküyor lan etraf.
Üzerimde var beş yüz kumaş.
Bu ne oğlum ya? Gözüküyor, her yerden gözüküyorsun işte.
Burada atmadım ki. Al.
Ne? Odunu niye attın lan? Ev yapmayacaksın mı?
Ben yap.
Oğlum her şey. <laughs> Yeter lan yeter. Bokunu da atsaydın.
Lan. Bu ne? Tamam nereye?
Oğlum üst.
Gel.
Gel gel yanıma gel.
Atayım ya.
Tamam süpermarket orası.
Çok da yaklaşma.
Tamam gel şu arkaya şuraya atacağım.
Oğlum orada ev var.
Tamam buraya girerim ben ama şunları al üstünde. Bunları git erit sen, bana atma. Sen niye atıyorsun ki?
Ben malzemeleri atıyorum.
Ha, ha tamam aldım. Tamam al onları git erit. Bakayım eritecek başka bir şey var mı? Yok.
Kapı da atıyorum sana. Al kapı.
Oo eyvallah eyvallah. Tamam tamam.
Al T C. Fırın.
Tamam.
Sandık al sandık. Hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Ok yay yapsaydım ben. Güzel lan, lootlanmamış. Lootlanmış.
Lootlanmış mı?
Aha, geliyorum, erittim.
Abi biz şey kapıların kapanmasına alıştık ya diğer serverlarda.
Evet evet.
Yedik raid'i ya.
Abi ne olacak?
Hiç sevmiyorum öyle şeyleri.
Ben boş diye fazla şey yapmadım ya.
Metal ne erittin hacı?
Ben yatakları atıyorum.
At at.
Ben çıkıyorum loot'a.
Oğlum bu ne biçim bir yatak ya? Keşke atmasaydın.
Niye lan?
Al al yatağını şuradan al. Neyse ben kırayım dur.
Ya. Oğlum kırma. Neyse yenisini atar.
Bu yatağa bak şey gibi hayvan gibi yer kaplıyor. Hiç sevmiyorum.
At ya, Allah Allah. Yol loot'u boş ya, ben yol loot'u yapıyorum. Bak D B tabanca aldım. Bir de değil, pump hatta. Aa, garaj door buldum. Fatih abi.
Getir getir. İyi olur.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bir şey kırdım. Üstüm doldu. Ananı avradını. Ne yapacağım?
Bana şey at.
Geliyor mu?
Trade at. İstersen trade atabilirsin.
Ne geliyor?
Homun var mı evde?
Yok, atacağım şimdi. Bunları bir eritsek var ya çok fena mal çıkacak. Böyle ikinci kapıyı at ya. Buraya tüm her şeyimi buraya sallıyorum. Yok.
Sanmam.
Alt, alt tarafa atıyorum şeyi. Şırınga mırınga öğren.
Yok, hiçbir şey öğrenmedik.
Gel gel şeye gidelim mi? Gel beraber şeye gidelim eritmeye.
Bir önce şu yatakları atayım.
Ben gidiyorum.
Ölme ha.
Er- eritmeye gitmiyorum ya. Loot'a gidiyorum.
Hmm, iyi.
Ümit var mı?
<clears throat>
Tabanca aldım. Burada da böyle durursak ama ev sağlam kalmaz ha. Evi büyütmemiz falan lazım. Eve home atmadım bak yine.
Olsun. Atarsın bir yere.
Sürekli de uzatılmış şarjör buluyorum ya.
Şey garaj door. Ha, nerede? Tamam, evdeymiş, buldum.
Ben beşte gideceğim abi.
Ah be yoktu be.
sekizde geleceğim.
Patlayıcı mermi buldum. Direkt geleyim mi eve yoksa devam mı edeyim?
Ya devam et ya, o her yerde var.
Taretli bir eve denk geldim var ya az daha. Kapıya kurmuş ipneler. Ben bunları eritiyorum.
Zaten var ya.
Biz bu serverda onu yaparsak zaten var ya.
Aynen onu yapmak şart.
Bu arada her yeri raidlemişler ha. Aha ananı. Of.
Ne oldu?
Öldüm. A K.
Ya şimdi oynuyorsun da beni tek bırakacaksın şimdi. Ne zaman gideceksin sen?
beşte.
Beşte. İyi lan, daha varmış bayağı.
Abi adam full H Q ya. Adam full H Q, ne yapacağız zaten?
Hacı bilmiyorum ne yapacağız. Şurada silahları koyacak yer bile yapamadım daha.
Ulan ya üstümdeki loot'u tam eve getiriyordum. Arkadan sıktı pezevenk. Deniz fenerine gideyim bari orayı lootlayayım. Adam bir de renkli set ha, öyle boş değil. Aslında yapıları da.
Nasıl yapacağız hiç ya? Oğlum hurdamız yok lan evde. Hiçbir şeyimiz yok. Sıfırız ha şu an. Koca bir hiçiz yani. Homun var mı homun? Gel.
Yok yok.
Aa, eski eve home attım lan şu an.
Adamlar yok etmedi mi?
Dur daha ışınlanmadım ki. Bakayım nasıl, ne oldu eve. Eve girsem de nasıl çıkacağım oradan? Oğlum bütün kapılar açık evin ya. İyi lan, tezgah seviye iki var içinde. <laughs>
Harbi mi?
Ha.
Çök alt çök. Bir yere home'un var mı?
Yok işte o.
Evet, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Senin eve gitmen lazım. Gelemem yoksa.
Benim eve gitmem çok zor.
Garaj doorları var lan bunun.
Ben deniz fenerini bekliyorum abi. Sen trade'le bana at. Kill çek. Benim işim bittiğinde.
Atamam atamam, trade olmaz.
Neden?
Direkt şey yapmam lazım.
Ben sana T P atarım.
Sen eve nasıl gideceksin şu an?
Abi işte bak sen trade
He, home'un yok değil mi? Doğru.
evet sen trade'le bana at. Kill çek.
Tamam at atıyorum.
Bekle dur, şimdi atma, bekle dur. İki dakika bekleyebileceğim mi?
Bekliyorum bekliyorum.
Deniz fenerini bul. Deniz fenerinde loot olmuyor muydu? Ah işte bundan bahsediyorum adamım.
Atıyorum trade hadi.
Bekle oğlum, eritim yapıyorum.
Tamam o sırada trade'imi al.
Sen kill mi çekeceksin sonra?
He.
Ama ölmeyeyim eritim yapar. O yüzden diyorum.
Tamam hadi bekliyorum.